Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ismi benim ismim olacak. Benim ismime uygun olacak. Ama adı Osman diyorsun. Mehdi Aleyhisselam'ın babasının verdiği değil. Rabbimiz Celle Celaluhu katındaki adı Muhammed'dir. Muhammed adı Mehdi Aleyhisselam'ın levh-i mahfuzdaki adıdır. Rabbimiz Celle Celaluhu ayeti cellesinde Allah dilediğini yaratır ve seçer. Seçmek onlara ait değildir buyuruyor. Ama zaman ahir zaman olduğu için artık Allah Celle Celaluhu dilediğini Osman adındaki bir şahsı seçemez. Bu adamlara soracak. Haşa. Bunlar müsaade ederlerse, bunlar uygun görürlerse Rabbimiz Celle Celaluhu Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ı seçecek. Bunlar yalanlaya dursun. Rabbimiz Celle Celaluhu Osman adındaki bu şahsı Muhammed Mehdi adıyla, Nebi vasfıyla Peygamber Efendimiz'i tasdik eden bir Nebi olarak vazifelendirdi. Elhamdülillah.